Hepinize merhaba arkadaşlar. A Oyuncuları kanalından yepyeni mükemmel bir video ile karşınızdayım. Yani yine her zaman gibi kanalımdaki videoları izliyordum böyle ama böyle old gold olanlardan. Dedim oğlum ben ne kadar iyi bir Brawlhalla oyuncusuymuşum. Geleyim bir Brawlhalla videosu daha çekeyim dedim. Hayatta oynamayacağım mod olan Free for All oynayacağız. Videolarda oynadığım bu olduğu için. Nostalji olsun diye birini de kendi renginde gireceğiz. Tıpkı 6 yıl öncesi gibi. Çok heyecanlıyım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Arkadaşlar eski videolarım mükemmelmiş bu arada yani. İnanamıyorum bu kadar kaliteli içerik çıkarabildiğime. Bir de o yaşta ya. Hele bir sonsuz uçurumda Fizz oynamışım. Bard gelmiş oyuna. Oyundaki en gereksiz karakter. Nasıl sevinmişim bak işte. İnsan küçük şeylerden mutlu olmayı bilecek. Evet, bu Cassidy kardeşimiz ne yapıyor? Kaçıp duruyor. Beyazda bırakıyor kendini. Oyunu kazanmaya girmiş sanırsam. Hop, ilk kill'i aldık galiba. İkinci kill'i de aldık. İnanamıyorum. Üçüncü, üçüncü. Üçüncü geliyor mu? Üçüncü geliyor mu? Üçüncü geliyor mu? Oh, oh. Üçüncü gelmedi. Üçüncü ama şimdi gelecek. Şimdi gelecek. Geldi. Üçüncü de geldi. Arkadaşlar eskisi kadar mükemmel oynuyorum bu oyunu. Oğlum harikayım ya. Nasıl bu kadar iyi olabilirim ya? Bak bak nasıl toplayıp atıyorum adamlara bak. Bak adam yere düştü bana ölmemek için. O kadar güçlüyüm yani. Böyle spamı da her yerde göremezsiniz. Vay be. Berserk. Ah öldük arkadaşlar. Lanet olsun. Halbuki o kadar da iyi oynamıştım ya. Aynen kardeşim. Aimbot. Arkadaş AFK mı? Değil. Olsun. Fark etmiyor bana.
Neredeyse 20 kill aldık ya. Bu neymiş ya? Kesidi öl lan. Ya. Oh. Neyse ölmedik. Evet bekliyoruz. Büyük mamut oyunları. 1 FPS yazdı bak solda. RTX 3060. Şimdi ne oynasam arkadaşlar? Bence bir Rayman'ın patladı. Rayman. Qualified Gamer. Arkadaşlar bu arada düzenli yayınlara başladım. Twitch.tv/reditora. Kaliteli içerikler. Oo, Buz Kralı'nın sarayı var arkada. El sallayalım arkadaşlarımıza. Shiro. Hop pembiş Orion. Hoppa. Hop spamın hası kardeşim. Bak bak spam böyle bu kadar güzel bir şey bak bak. Ya şu spam nedir ya? Abi mükemmel ya. Şuna bak. Ya bakma şimdi. Bekliyorsun böyle adam giriyor hasar yiyor ya. Beni mi keseceğim birader? Aynen kardeşim. Harbi keseceklermiş. Neyse ben şu Jiro'yu bir ayaküstü öldüreyim de. Niye ölmedin lan? Hayır ya, kilimi çaldı. Arkadaşlar bu eli kazanamayacak mıyım ya? Hayır yok öyle bir şey. Ben bütün oyunları kazanmaya girdim ben. Efsanevi Brawlhalla oyuncusu. Artemis. Kaya kaya. Yok yine olmadı. O zaman kitaptaki en eski taktikle bir kill alalım. Onu da alamadık. Oğlum ölün lan.
Ah. İşte böyle. Şimdi Jiro'yu da alırsak kazandık bu eli. Bak bak, Jiro çok önemli. Jiro kile. Gerizekalı Orion'a ölmeyi tercih etti ama. Öldük mü? Jiro'ya öldük. Olsun. Araya aldılar. Araya aldılar. Araya aldılar. Araya aldılar. Zıplamam yok. Neyse hayattayım ama. Hayattayım. Artemis. Hop. Güm. Hop, Artemis'i de aldık. Şimdi Orion, Orion, Orion arkadaşlar. Jiro'yu da aldık. Şimdi Orion buradan. Evet. Hadi oğlum. Orion'u alamadık. Hala alamadık. Alabilir miyim artık? Öleceksin mi? Ya öldük mü? Ölmedik. Neyse arkadaşlar, o zaman geriye yapacak tek bir şey kalmış. Evet, efsanevi Brawlhalla oynayışları olur gibi. Bu kim lan? Benim zamanımda buna kadar vardı. Hatta o da yoktu. Oyun betadaydı lan. Hadi sizin için bir elde random experimental atayım. Özellikle Ürdün'de tek başına yaşayan arkadaşım için atayım ya. Sıkılıyordur tek başına. Agası videoda yüklemiyor. Artemis. Amber. Artemis geldi. Güzel.
3, 2, 1, brawl!
Bir el sallayalım bakalım. Ya o bende yok kardeşim. Neyse hadi başla. Bay bay.
Class points. Class point. Hayır ya ama Katar olmaz ya. Nefret ediyorum bu silahtan ya. Aa! Adam çok güzel combo yaparak benim şevkimi kırdı ama. Reis ağzıma vurdu. Neyse Katar gelmeyecek eline şu an. Ok gelecek. Bye bye. Neyse paslanmamışız. Paslanmamışız. GG'sini de attı reis. Evet arkadaşlar, epik bir Brawlhalla videosunun daha sonuna geldik. Yorumlarda fikirlerinizi ve kendinizi belirtmeyi ve övgülerinizi yağdırmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arada da yayınlara gelin. Hoşça kalın.